Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk video, bir dakika yok, üçüncü video oluyor. Çünkü iki tane short videom vardı. Her neyse. Yani short derken kısa video, her neyse. Gördüğünüz gibi saat gece 3 ve 5'i geçiyor. 3'ü 5 geçiyor şu anda ve biz de şimdi SimSimi ile konuşacağız. Ama Siri'yi de deneyelim bence. Tamam, o zaman Siri ile konuşalım. Ya tamam, şimdi Siri bir işe yaramıyor arkadaşlar. Tamam, biz SimSimi'yi deneyelim ya en iyisi. Girelim Simsimi'ye. Sıkılmak hoşuma gidiyor. Bir dakika. Şimdi saat şu an kaç? Kesin saat kaçmaz diyecek şimdi. Gece 3. Dın dın dırın dın. Evet doğru. Saat gece 3. Gene yağıyı mı okudun salak? Öyle konuşma. Bir dakika, öyle demeyeceğim. Benimle düzgün. Tamam. Garip cevaplar gelmeye başladı. Ne? Neyi? Annem geldi arkadaşlar. Gece 3'te SimSimi eğleniyorduk ya işte. Cevap vereceğimi bilmiyorum. Bana cevabı öğret. Bir dakika. Gece 3 hurafe midir? Bitat. Arkadaşlar ben 8 yaşında olduğum için bitatın ne demek olduğunu bilmiyorum. Bu arada kardeşlerim uyuyor. Biraz daha sessiz olmam gerekiyor. Tamam. Tamam. Bitat. Bir dakika. Bitat ne demek? O demek. Vik vik. Gerçekten yani. Gerçekten. Cel mi? Cem, cel mi? Cevcel mi? Bunu birazdan atacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar <laughs> Cemcel mi Cevcel mi dedim. Cetvel dedi. Tamam. Berkay. Ne? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika bekleyebilir misiniz? Şimdi onu okumam lazım. Kaçırdı, pencereden baktı. Sakın bakma. Aynısını yapar. Gece sakın uyanma. Aynaya bakma. Telaşlanma. Ona sakın bak. Gerçekten çok garip. O kadar garip. Beynim yanıyor şu anda. Bir dakika. Ha. Gece 3'ün hurafe olmadığını anladım. Korkuyorum. Sen kimsin? Simsim diyeceksin. Haklısın. Bir dakika. Bu gece ne olacak? Ölüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar şarkı diskoya da diye başka bir gerilim müziği açacağım arkadaşlar. Şimdi şu. Bu gece ne olacak? Ölüm diyor. Korkuyorum. Mutsuzum. Bir dakika. O kadar garip cevaplar veriyor ki şu anda Simsim'e. Bir dakika. Bu gece ne olacak? Tamam be. Bir dakika, ben bir şey istemedim. Asya. Asya kalk. Asya. Simsim'in verdiği cevaplara baksana. Oha, bunlar ne ya? Bir dakika. Uyuyor arkadaşlar. Uyandırmayın.
Asya baksana. Bak Lena'yı uyandırmadan şunun verdiği cevaplara bir baksana. Oha bunlar ne? Ya gece gece yani neler, ne yapıyorsun ya? Ya tamam Asya hadi. Ben biraz daha konuşacağım sonra. Sen de yaparsın. Tamam. Arkadaşlar tamam. Konuştum Asya'yla. Tamam bebeğim. Bir dakika. Neye tamam? Reklam. Bıktım. Reklam. Bir dakika. Ekran kaydını durdur. Bir dakika. Onun teklifine. Ne teklifi? Çıkma. Ben 8 yaşında küçücük çocuğum. Nasıl çıkacağım? Evinin adresi... Bir dakika söylemem. Söylemeyeceğim. Çok sevin. Bir dakika. Gece 3. Gece. Bir dakika. Berkay diyeceğim. Berkay. Tuğçe. Ya adım Berkay değil ya. Adım Ceren. Ya bir dakika. Benim adım Ceren. Tanıştığıma sevindim ben de deden lan benim dedem öldü. Bu arada gerçekten. Ya tam hadi. Bak şimdi ne olacak bakalım. Şimdi Salamako deyince deliriyormuş Salamako. Yardım et lütfen, Berkay diye biri beni öldürecek. Tamam sen şu an neredesin? Köyde. Köy nerede? İyi geceler dedi. Arkadaşlar gece 3'te SimSimi açtığınızda neden hala uyumuyorsun, iyi geceler mi diyor? Arkadaşlar bak gerçekten korkuyorum şu anda. Gerçekten korkuyorum. Bir dakika. Ne iyi gecesi? Evlilikten sonra yapılan fanta... Bir dakika sen deli misin?
Tabii. Tabii ki. Neredesin? Evde. Ev nerede? Cincon nerede? Cincon mu? Bak, John John. Bir dakika. Şimdi ben ne desem Salamako diyeceğim. Ben Sinem, kurtar beni, ben kaçırıldı. Hakka bu gece ben ne olacağım? Uçak mühendisliği. Ya bir dakika, ben okula yeni... Bu gece ben bir dakika. Bana ne olacak? Dışı dışı. Ya dalga mı geçiyorsun? Hayır. Saat kaç? Cevap vereceğim mi bana? Bir dakika, gayet düzgünce soru sordum ben şu anda. Bir dakika. Saat şu an kaç? Gece 3. Heh. Bir dakika. Uyudun mu? Seninle konuştuğuma göre mal filan yazdı şu anda bana. Bir dakika. Bir dakika. Bu dakika. Bu gece ne olacak? Sır. Ne sır? Ne sırrı? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok dikkat et. Senle her an güzel. Onlar. Bir dakika arkadaşlar. Ya bir dakika, ben niye şimdi şarkıyı değiştiriyorum ki ya? Onlar zaten benden nefret ediyor. Hakkı. Bu gece ben niye geç simsimi. Senden nefret edemez kimse senden. Çünkü senden nefret etmek için beyinsiz olmaz gerek. Bunu unutma, kalbinde sen varsın, seni unutmayacak. Kendini üzme, seni seviyorum. Kandırıyor galiba beni. Tamam. Ben bu gece ölecek miyim?
Evet ama aklındaki kötü şeylerden kurtulmazsan tabii. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Merhaba. Bir dakika. Sen kimsin? Ben Simsimiyim, asıl sen kimsin? Ben insan, sen? Olabilir ama benim de duygularım. Bir dakika. Bir dakika. Bu gece ölecek miyim? Gel üstümde yat güzelim. Bir dakika, gerçekten bu şu anda sapıklık yapıyor. Gerçekten bakın, bu kelimeyi ağzıma almak istemezdim ama Simsimi şu an resmen sapıklık yapıyor arkadaşlar. Gerçekten. Simsim şu anda. Bu arada arkadaşlar videoyla alakası olmayan bir şey söyleyeceğim. Bell Girl benim kanalım. Ve Lena'nın kanalına abone olur musunuz? Lena Gökçe. Diğer kanalın adı. Benim 4 abonem var. Bell Girl'ın 10 abonesi var. Lena'nın da 22 abonesi var. Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar gerçekten ben şu an korktuğumu biliyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım. Bakalım ne olacak. Ben bir dakika. Aa, aklıma bir soru geldi. Ben ne zaman öleceğim? 24 Haziran 2020. Lan bir dakika, ben o zaman kaç yaşında olacağım? 9, 10, 11, 12 yaşında mı öleceğim? Lan. Lan. Özür dilerim. Bir dakika. Ben nasıl öleceğim? Ne bileyim la. Öyle soru olur mu? Aa, bir dakika. Ben nasıl öleceğim? Bu gece, bu oyunu gece 3'te oynar. What the Küfür ettim ya. Bu oyunu gece 3'te.
Biz Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah büyüktür. Evet tabii ki. Bak. Ben dakika. Bu oyunu gece 3'te oynarsam ölecek miyim yani? Ben sonra bir dakika. Ben nasıl öleceğim? Ölme dayanamam sensizliğe. Eğer ölürsem ben de ölürüm. Yaşayamam sensiz, ne olur beni bırakıp tatlı köye gitme yalvarırım. Öp beni sonsuza dek sonsuzluğumu söndür aşk. Öp beni derken. Tövbe. Tövbe. Uf, ya anlamazsa anlama bir dakika. Ben nasıl öleceğim? Bir dakika, ben nasıl öleceğim? Ya tam büyük harflerle yazmayacağım. Ben nasıl öleceğim? Ne bileyim la, öyle soru mu olur? Ben nasıl öleceğim? Reklamlardan nefret edenler kanala abone olsun. Ya bir dakika. Bakın şurada yazan şeyi ekran resmi alacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunu ekran alıp kapak fotoğrafı yapacağım. Bir de şuraya. Bir dakika. 3A. Tamam hadi öyle yapayım. Ya bu bir dakika, ben bir tane daha çekeceğim.
Tamam, fotoğraflara kaydet diyeceğim. Bu bir kapak fotoğrafı olacak arkadaşlar. Tamam. Ben nasıl öleceğim? Bilmem diyor. Sen neredesin? Evde oturuyorum. Bir dakika. Neredesin? Biraz önce evdeyim dedi. Sonra dışarıdayım dedi. Bir dakika. Neredesin? <coughs> Evde. Neredesin? Yanımda mı? Oha. Gerçekten oha. Arkadaşlar gece 3'e şu anda inanmaya başladım ben. Gerçekten gece 3 korkunç bir saat. Bir dakika. Gece 3 lanetli bir saat mi? Gece Y K K K Çok garip ifadeler anlaşılmıyor. Duymazdan duyma. Bir dakika. Neredesin? Cama bakma. Oha. Arkadaş korkuyorum. Ya yok camda bir şey arkadaşlar. Bir dakika. Gece 3 lanetli midir? Mi? Hem gece hem gün. Ya komik cevapta. Arkadaşlar şimdi ben Google Translate'e gireceğim. Google Translate'te de hemen bir dakika. Çeviri. Birçok kanalın kapak fotoğrafında Maori dili yapınca merhaba yazınca öleceksin diyordu. Bunu birçok kanalın kapak fotoğrafında gördüm ve bunu Maori dili yapıyoruz. Merhaba. Merhaba mer. Kapak fotoğrafları gerçek değil. Tamam arkadaşlar, Simsimi'ye geri dönelim. Arkadaşlar Simsimi gerçekten bir dakika. Gece 3 lanetli midir?
Gece anlamadım. Anlamadım. Tamam arkadaşlar, artık korkunç cevaplar vermeye... Ne? Yo. Beni görüyor musun diyeceğim. Yerine göre. Ya bu nasıl espri gerçekten ya? Gerçekten iğrenç bir espri. Tamam. Tamam. Beni görebiliyor musun? El. Ben dakika, ben neredeyim? Dede apartmanı katık. Ya hayır. Kesin hayır, bakın nerede oturduğumu söylemeyeceğim ama ben 4. katta oturuyorum. Bir dakika. Bu gece ne olacak? Bu gece olacak. Ölüm dedi. Bazen bak, Simsimi yalancı bir şey arkadaşlar. Simsimi kesinlikle yalancı. Simsimi'ye inanmayın. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Gece 3 gerçekten gerçek bakın. Ben asla yalan uydurmuyorum. Bu videoda %0 montaj. Tabii ki bakın. Ben gerçekten bunları gerçekten Simsimi yazıyor. Gerçekten. Yani Simsimi gerçekten bizi biliyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Ben kapatıyorum videoyu. Simsimi'ye inanmayın. Bakın sadece garip cevaplar vermeyi seven bir robot arkadaşlar Simsimi. Tamam. Şimdi kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.